Hoş geldiniz, şeref verdiniz bu arada.
Neredeyiz şu anda?
Şu an Mardin'in Nusaybin'de e, Delus Kafe'deyiz. E, karşıda gördüğümüz yer e, sınırın sıfır noktasındayız şu an Nusaybin. E, karşıda gördüğümüz yer Kamışlı kenti, Suriye'ye bağlı Kamışlı kentidir. Arkamızda da gördüğümüz yer Zeynel Abidin Camisi, bir de e, Mor Yakup Kilisesi'dir.
Süryaniler var mı mesela?
Süryaniler az, az diyelim yani o kadar çok değil.
Az. Hı?
Aynen.
Buralarda mesela evlerini belli eder Süryaniler.
Doğrudur, şu gördüğümüz ev e, Süryaniler'e aittir. Şu gördüğümüz şey de zaten az önce belirttik. Mor Yakup Kilisesi'dir, Zeynel Abidin Camisi'dir. Yani tarihi bir eser, çok güzel bir yerdir. Herkesi buraya e, gelmesini tavsiye ederim.
Ee, Süryani köyleri boşaltılmış olarak Mardin, Şırnak o civarlarda varlar.
Nusaybin'e yakın var yani, köyleri var yani hala.
Boşaltılmış mı köyler?
O kadar değil yanılmasam yani boşaltmışsa da Avrupa'dalar ama genelde geliyorlar köylerine.
Hı hı. Ne kadar gelişmiş bir yer değil mi?
Aynen, çok güzel bir yer.
Yani. Peki mesela burada duyuyor musunuz? Hani orada savaş olduğu zaman, bombalar atıldığı zaman neler yapabiliriz?
O tabii, tabii ki neler yapabilirsin.
Bir kaçakçılar çarşımız var.
Şu an Nusaybin'e geldiğin zaman e, Mor Yakup'a gidebilirsin. Zeynel Abidin Camisi var. Yani tarihi, tarihi yerleri var.
Evet.
Beyaz Su mesela çok güzel bir yer.
Evet.
Sonra da davet ediyoruz.
Mesela neler yenir, neler içilir? Buraya özgü şeyler nelerdir?
Buranın özlü şeyler nelerdir? Ee, içli köfteleri mesela buranın.
Evet.
Yapar.
Bana kilo aldıran şeyler.
Aynen aynen doğrudur.
Şimdi şöyle şöyle şey yapayım. Şöyle hepinizi böyle kısa bekleriz falan. Ya öyle biraz el kol falan yap yani. Hepinizi bekleriz.